Upbeat giriyor.
Evet.
Bir, iki.
Yepyeni bir ülkede yepyeni bir insan olaraktan başlamak istedim. Hiçbir geçmiş tecrübe bu yolculuğumu etkilesin istemedim. Ama eş zamanlı olaraktan da örneğin Amerika'yı neden seçmedin diye soruyorsanız, bir göçmenlik perspektifi olsun, daha sonra bir müzisyen olaraktan o ülkede çalışabileyim, vize derdiyle ve başka şeylerle uğraşmayayım diye hem okullara başvururken bir yandan da göçmenliğe başvurdum Kanada'da. Eş zamanlı olaraktan da tabii ki Kanada'daki okul fiyatları çok daha hesaplıydı, özellikle göçmen olduktan sonra. Ve e, aslına bakarsanız Kanada caza çok e, katkıda bulunan bir ülke. Birçok insan tanımaz ama Oscar Peterson örneğin ünlü piyanist, ünlü caz piyanisti Kanada'dan gelmekte. Dolayısıyla Kanada'da caza çok değer veriliyor. Bu ülkenin e, geleneksel müziği caz. Dolayısıyla bana çok doğal bir tercih olarak geldi. Bir caz kenti olan Montreal'i tercih ettim ilk öncelikle öğrencilik dönemimde. Çünkü daha küçük bir kent e, ve kendimi bu piyasaya, caz piyasasına daha kolay kabul ettirebilirim diye düşünmüştüm. Ve gerçekten dediğim gibi oldu. Ee, üniversitenin e, birinci yılından itibaren çeşitli kulüplerde sahne almaya başladım. Tabii ki burada hocalarımın beni çok destekleyip beni bu kulüplerin sahipleriyle tanıştırır mısınız diye sorduğumda e, tabii ki tanıştırırız diyerekten e, beni kendilerine prezente etmelerinin çok büyük bir e, rolü var burada. Dolayısıyla kendilerine çok müteşekkirim. İki şehir de birbirinden güzel, iki şehirde de e, sanatın yeri apayrı. Ama bir göçmen için bana göre Toronto daha uygundu. En azından benim koşullarımda. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Toronto'ya gelmeden önce Montreal'den geçtiğim için benim işim çok kolaylaştı. E, oldukça benzer diyebiliriz ama tabii ki Montreal'de Fransızca bilmeyen bir sanatçının işi oldukça zor.
Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne. Et je pense aux jours lointains. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. On ne Fanait, cheveux au vent, baisers volés.
Ben üç dili de konuştuğum için benim için üçü de çok farklı. Fransızca çok bağlı bir lisan olduğu için onu özellikle balatlarda kullanabilmek çok güzel. İngilizce daha perküsif, yani kesik bir e, dil, daha vurgulanan bir dil. Ama özellikle Kanadalıların bana söylediği şey, Türkçe şarkı söylerken vücut dilin değişiyor, duygu dilin değişiyor diyorlar. Yani bambaşka bir insana dönüşüyorsun. Birçok izleyicimde her şarkıda dil değiştirdikçe vücut lisanımın değiştiğini e, yazmıştı bir e, eleştirmen. E, sanırım en çok gözlemlenen bu ama ben her üç lisanda da şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bu akşam Nardis Jazz Club'da sahne alıyoruz. Çok güzel bir e, kalabalık bekliyoruz. Epeydir e, görüşmediğim birçok e, izleyicimle bu gece kavuşacağım. Dün gece de Nişantaşı'nda bir kulüpte çok güzel kapalı gişe bir konser verdik büyük üstadlarla birlikte. E, benim için her zaman bir onur onlarla birlikte çalmak. Biri şu anda e, bizi izliyor zaten. Sağ olsun çok da yardımcı oldu çekime. Şenol İlker kendisi. E, ben kendisini hocam olarak görüyorum. Kendisinden çok şey öğreniyorum. E, bu gece Nardis'teyiz. Daha sonra e, Kanada'ya geri dönüyorum. Daha sonra e, gelecek haftada Bado adlı e, karşı tarafta e, Anadolu yakasında bir kulüpte e, konserimiz olacak. Sonra Kanada'da eğer Covid'den etkilenmezse eğer Emmett Ray ve de Alchemy adlı caz kulüplerinde ve de Drom Taverna adlı kulüpte üç tane konserim var.
All my life I did things I didn't want to do. I've lived a life of discontent, feeling kinda blue. But now I'm thirty-five, and life has just begun. It's time to face up to the fact that I'm no longer very young. I'm a late bloomer. I get up when it's your dinner time. Seize the day once the day has gone by. I'm a late bloomer. I'm a late bloomer. My tongue gets tied when harsh words are said. I come alive when the issue is dead. 'Cause I'm a late bloomer. Someday, maybe Day, a wind will blow my fears away. Everyone's got talent, a thing that makes them shine. So I will sing this silly song and hope that I'll move on. I'm a late bloomer. No more songs when the curtain is down. No more shyness instead of renown. 'Cause I'm a late bloomer.
iki bin yirmi ikinin Şubat sonu gibi yayınlayacağız yeni albümümüzü. Adı Göçmen, yani Immigrant. Ben kendi göçmenlik hikayemi anlatan beş bestem var içinde. Ve Kanada ve Toronto ile alakalı beş adet şarkı yazdım. Çalıştığım müzisyenler başta, başta Kevin Turcotte e, trompet çalıyor, Er-, Eric Saint Laurent gitar, Eric West e, davulda ve Jordan O'Connor ise kontrabas çalıyor. Dediğim gibi beş beste bana ait. Bir adet de türkümüz var. Türkümüzü iki farklı şekilde yorumladık. Biri, e, daha geleneksel, diğeri ise biraz daha deneysel olmak, e, şeklinde. E, albümümüzde Toronto'nun çeşitli, Toronto'yu ilgilendiren çok çeşitli konular var. Örneğin evsizlik problemi, uyuşturucu problemi, e, daha güncel konular Tinder dünyası, internet üzerinde aşk bulmak ve arkadaşlık bulabilmek, internet dünyasında yaşayabilmek, hafif Covid, e, durumuna da, e, değiniyoruz bazı şarkılarımızda. Onun dışında da tabii ki, e, benim göçmenlik hikayemi anlatan, e, ve albüme adını veren şarkı var. Bir göçmenin göçmenlik hikayesi olduğu için kendi hikayemi anlatıyorum. İlk albümde müziğe nasıl başladığımı anlatıyordum. Burada ise Kanada'ya nasıl gelip nasıl müzisyen olduğum ve o topluma adapte olmaya çalışırken ne tip zorluklar çektiğimi anlatıyorum. Yani örneğin you came to this country with high hopes and dreams, soon that soon then you just turned out nothing is what it seems. Yani buraya ne, e, ne umuyordun ve neler buldun ve burada adaptasyon, e, sağlayabilmek için nelerden geçmek durumundasın şeklinde. Bu ilk şarkıda ben kendi hikayemi, kendi göçmenlik hikayemi anlatıyorum. İş bulmak, o Kuzey Amerika toplumuna adaptasyon sağlayabilmek, e, bir müzisyen olaraktan kendimi, e, orada yeniden ispat edebilmek, bu dünyada, bu mecrada kendime bir yer bulabilmek mücadelemi anlattım şarkıda.
Bu albümde e, hemen ayağımın tozuyla Kanada'ya döner dönmez Montreal'e gidiyorum. Kanada'nın en büyük caz vokallerinden biri, kendisini hocam olarak görüyorum, Kim Richardson. Benimle bir düet kaydetmeyi kabul etti. Montreal'de o düeti kaydediyoruz. Burada ise çok sevdiğim Yeşim Akın'la güzel bir türkümüzü İstanbul'da kaydedeceğiz. Ben altyapıyı getirdim. Birkaç gün içerisinde stüdyo belirleyip e, kayda gireceğiz. Onun dışında düet yapmak istediğim o kadar çok sanatçı var ki hem Kanada'da hem de Türkiye'de saymakla bitmez.
Eğer kaybetmek olmazsa,
Hmm. Eğer korkmazsan gitmemden,
bir umut olmasa,
seni sevmesem
öyle kolay kolay
katlanamam.
bazen
Böyle güzel müzisyenler eşliğinde aksini zaten düşünmek mümkün değil. O kadar iyi çalıyorlar ki onlarla kim söylese, kim söylese zaten çok güzel şarkı söyler. Dolayısıyla kendimi çok şanslı addediyorum. İstanbul'da olmak çok güzel. Ben de size selam gönderiyorum buradan.
sıcak bir yuva, gülen bir bebek orada kollarımda.
Bazen hayaller kurarım,
Eğer kaybetmek olmazsa
bir umut olmasa
ve seni sevmesem, öyle kolay kolay katlanamam.